Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün güncelleme geldi ve güncellemeye hemen bakıyoruz. Bu arada yeni girdim. Ee, sil, e, silip yüklemek zorunda kaldım. Ee, herkese gelip bana gelmediği için. Aga be. Neyse, hemen ben açılınca hemen geri başlatıyorum. Geç. Arkadaşlar neredeyse bir saat oldu ve hala bu açılmadı. Diyor sunucu bağlantısı. E, bu ben değilim ki. Durdurmayacağım. Direkt böyle geçeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani çünkü oyunun bug'a mı girdi? Ne oldu ben de bilmiyorum ki. İnternet var. Şarjım yüz. Bence bir sıkıntı olmaması lazım. Heh, girdim arkadaşlar. Evet. Burada ben şey yaptım. Kulübümüz ikinci oldu. Hemen aa sohbet açılmış arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte oynayalım dedim. Buralara yeni ne gelmiş? Evcil hayvan dükkanı falan fistan. Aa, petler de gelmiş. Hemen mağazaya bakalım. Mağazadan bakalım. Bu arada hiçbir şekilde oynamadım, şey yapmadım. Aha. Hayır ama ya. Ben süt istiyordum. Yani ben süt alamayacağım mı? Ama ben süt istiyordum. Haksızlık var. Sütümü versinler arkadaşlar. Sütümü vermiyorlar. Neyse, inek kostümüm varmış. Burada bu var. Evet. Tulum çok güzel bu arada. Bu şekilde. Video oyunu diyeceğim. Bu benim takipçim. Şimdi ee, arkadaşlar ben hemen bunu isteyip geleceğim. Belki güzel bir şey çıkar. Bundan yumurta çıkıyor mu? Çıkmıyor. Etkinlik biletinde yumurta çıkıyor mu?
Üç tane köpek veriyor. Şunun sonunda ne olduğunu göremiyorum. Arkadaki seslerin kusuruna bakmayın. Hemen izleyip geleceğim. Evet, şimdi reklamı izledim. Ben sesi kısıyorum, geri açılıyor ya. Para geldi. Ne işimize yarayacak para? Ne işimize yarayacak onu da sorayım admin. Para bir işimize yaramıyor bizim. Neyse. Ben o sütü alamıyorsam ben de süte dönüşürüm. Pardon, ineğe dönüşürüm. Güzel bir etek de giyeyim de. Giyeyim. Yok ya, olmuyor. Arkadaşlar bunlar bana yakışmıyor. Bunlar bana yakışmıyor. <laughs> Bu ne oldu böyle? Bu tip ne ya? Neyse arkadaşlar, o gelmediyse ben de bu petlerden alırım. Kedi alırım. Kedi aldım. Bir tane de köpek alayım. Köpek de aldım. Şimdi kediyi çıkartacağım. Kedi dedim. Huysuz kedi, kahverengi kedi, gotik kedi, siber kedi, ekmek kedi. Ekmek kedi. Ekmek kedimiz oldu arkadaşlar. Şimdi e, detaylı bir şekilde incelemeye zamanı. E, yüz liraya veriliyormuş bu paketten. üç tane de kedi veriliyor. Aynı şekilde burada elmaslar ne veriliyor e, farklı bir şekilde. Burada kıyafetlerimiz var. iki yüz elmas. Ama ben buna iki yüz elmas vermem. Açıkçası gerçekten vermem. Saçına bakacağım bir. Saçı bana uyuyor gerçekten ama onun yerine ben bunu da almayı tercih ederim. Mesela. Balon almayacağım. Balon normal balon zaten. Bunlar geri dönmüş işte. Sonra bunlar var arkadaşlar. Böyle dinozorlar geri dönmüş. Bu şekilde.
O değil de süt kutusu var ya, o gerçek paralı olunca benim canım sıkıldı. Gerçekten benim canım ona sıkıldı ya. Bu ne? Boş bir şey dedi ama ben de anlamadım. Bakın böyle diyor. Niye? Ee, şimdi şurada şey var. Ee, ben buradan alamayacağım. Ben süt kutusunu istiyorum. Süt kutusu. Neyse bir oyuna girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Bu tipimle kim beni ciddiye alır? Sizce? Hayır, girmek istemiyorum ya da petimi büyütmeyeceğim. Kedimi büyütmeyeceğim. Ya neyse arkadaşlar. Boş verin. Deneriz bir şeyler işte. Oynayayım. Canım çok sıkıldı. Süt kutusunu istiyordum ben. Süt kutusu, süt kutusu, süt kutusunu istiyorum ben. Bana süt kutumu geri verin. İyi de bu ne? Ben domuzcuğa binmedim ki. Domuzcuk ne alaka? Ya geçemiyorum da. Uf. Canım sıkıldı. Süt kutusu niye? Gerçek paralı. Neyse ki gerçek paralı olmasa, elmas olsa yine. Hem herkes alabilirdi. Geçemiyorum da Allah'ım ya. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Ama gerçekten çok can sıkıcı bir şey. Paramı ver. Paramı ver admin. Admin seni döveceğim admin. Paramızı da vermedi. Oyun da dondu zaten. Süt kutusu, süt kutusu. Ben süt kutusuna taktım kız. Bana süt kutusu verebilecek varsa yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Ve karşılığında hangi peti istediğini de yazabilirim. Tabii ki de. E yumurta nereye gitti? İki pet aldık diye yumurta mı gider?
Ee, ya ben muz kuş istemiyorum. Ek, e, kaslı ekmek ayıcı da istemiyorum. Süt kutusu istiyorum sadece. Arkadaşlar bana süt kutusu verebilecek olan yoruma yazabilir mi lütfen? Yanlışlıkla birine de like attım zaten. Psikolojim iyice bozuldu benim. Neyse ben eski kombinime geri döneceğim. Yoksa benim psikolojim iyice bozulacak. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben bir tuhaf oldum. Arkadaşlar videoma ee, nerede? Bir dakika. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve hoşça kalın.